Sünger Bob'u yenerek Krabby Patty formülünü almalıyım.
Tarih, beynini nasıl kullanacağını öğrenmelisin. Onu tam gözünden vurdum.
Aman gözüm.
Bazıları bunun aldatmacı olduğunu söyleyebilir. Ama bir ateş şekerleme için mükemmel. Yağmur yağmaya başladı mı? Sanırım öyle.
Bir tavuğa dönüşünce kanat çırpabilirim. Bana bırakın. Bu aptalı indireceğim.
Bu beni hiç gıdıklamadı.
Senden nefret ediyorum. Sen bir hainsin. Bunu yapacağına pişman olacaksın. Al sana.
Dostum, muzumun tam üstüne bir blok koydun.
Siz düşünmelisiniz. Bir ender inciyle ne yaptığımı görün.
Ouch gözüm, bu hile.
Bloklar için teşekkürler. Bir kurbağa olarak bu parkuru yapabilirim ve bloğu buraya koyabilirim.
Biliyorum. Bunun için bir arı mükemmel. Gözüne uçabilirim. Ve yıldırım mı? Cidden.
Pek çok gücüm yok. Ama gerçekten uzun boyluyum. Bu yüzden ciddi hasar vereceğim.
Bir keçiye dönüşeceğim ve süper zıplamamla çok yükseğe bir blok yerleştireceğim. Tüh, göze ulaşmadım.
Sırrı asla ele geçiremeyeceksin ben.
Boş laf duymaktan yoruldum. Son darbeye zaman.
Küçücük kolların tamamen işe yaramaz.
Bu oyuna bir son vereceğim.
Herobrine hayır. İzleyenler beğeni bıraktığında gizli formülü vereceğime yemin ederim.
Bunu hızlıca bitirmem gerekiyor ki biyodaki bağlantıdan en iyi Minecraft modlarını indirebileyim.